Şehzade Mustafa'nın ölümüne Kanuni'nin ağladığına dair, cenaze namazını kıldığına dair hiçbir bilgi yok. Çünkü cenazesi de zaten Aktepe'de öldürüldükten sonra Ereğli'ye gönderilmiş, Konya Ereğlisi'ne ve orada kılınmış.
Konya Ereğli.
Ulema da oraya gönderilmiş, yani kazasker vekilleri vesaireler. Çünkü orduda cenaze namazının kılınması büyük bir infiale, öfke ve tepkiye sebep olacağı bilindiği için. Ama hep şöyle anlatılırdı da yani Kanuni oğlunun cenaze namazını kılarken ağlamaktan namazı bozuldu vesaire diye. Bu doğru değil. Yani burada da mesela ağlıyorsa niye öldürttü oğlunu? Yani onu sormak lazım. Çünkü bir insan orada oğlunun hain olduğunu inandığı için öldürtüyor. Yani yoksa o hem öldürtüp ya hem öldürtüp hem ağlanır mı?
Ağlamaz mı yahu? Normal bir insan ağlar.
Hayır, normal bir insan oğlunun ölümüne ağlar da normal bir insan da oğlunu...
Her şeye karşılık öldürdükten sonra da ağlar.
Hayır, ama burada öyle bir şey.
Hem öldürttürür hem ağlar. Ben ona inanıyorum.
Evet tabii efendim, tabii efendim.
Çünkü öldürttürmesi bir bakıma şey için yani bir
Oğlu yahu. Devlet için ama oğlu. Olmaz olur mu?
Ama hain olarak görüyor.
bakıma da nefsi müdafaa gibi.
Hain olarak görüyor. Yani oradaki şey farklı.
Yani
Ama oğlu Erhan.
Hayır, oğlu üzülmüş olur.
Tamam.
Ama ağladığına dair bir bilgi yok diyorum.
Bilgi yok ama ağlamıştır da.
Ha, bilgi yok.
fakat şeyde Süleymanname'de bu ava çıkışında anlatıyor. Kendini hiç saraya sığamadı.
Hı hı.
Kendini dağlara vurdu, at üstünde avlara gitti diye.
Tabii canım. Evet.
Bunu
Orada sefer sırasında zaten Halep'te, Cihangir de vefat edecek orada.
evet.
Şehzade Cihangir.
Bu arada son defa bir şeye dönelim. Kitabın ismini niye değiştirdiniz diyorlar.
Neyin?
Kitabın ismi Avrupa'daki Osmanlı İmparatorluğu diyorlar.
Hayır, Zinkayzen'in öyle.
Pardon, Jolga'yı aldım, pardon.
Zinkeisen'inki öyle.
Zinkayzen'in öyle.
Osmanlı İmparatorluğu.
Evet, niye ismini değiştirdiler diyorlar.
Ya Osmanlı İmparatorluğu tarihi dedik. Türkçe'de ifade, yani Avrupa'daki Osmanlı İmparatorluğu dediğin zaman ne anlayacak insanlar?
Niye? Cahil mi insan? Ha.
Hayır, ne anlayacaklar öyle? Onu başta söyledim.
Efendim anlamazmışsınız. Onun için değiştirmiş Erhan Beyler.
Hayır. <laughs> Orada. Hayır. Onu başta izah edildi.
Cevap verdi.
Orijinalde konuldu orada. İçinde anlatıldı.
Yani o yüzdenmiş,
O içinde.
Öyle.
anlamazmışsınız.
Ön sözünde anlatılmış.
Yani Avrupa'daki Osmanlı tarihi yani anlaşılacak bir söz olmadığı için bu hale getirmiş.
Ama Avrupa'daki Osmanlı tarihi dense Avrupa topraklarındaki Osmanlı varlığının tarihi gibi anlaşılır.
Teşekkür ederim. Ama ismi o kitabın.
Bu değil ki. Bu tamamen Osmanlı tarihi.
Evet.
Yani Osmanlı Avrupa'daki kaynaklara göre dense belki daha şey olurdu.
Evet. Ya Osmanlı tarihini bir Avrupa'nın bir parçası olarak görüp bir dünya tarihi projesinin içinde yazılmış bir kitap bu.
Evet.
Yani genel bir
Seyircilerimiz soruyorlar, Kanuni'nin ağlamadığına dair bilgi var mı?
tersini ispat etmekle mükellef değiliz. Ağladığını, orada bir eylem olması lazım. Eylemin olduğuna dair bir bilgi yok.
Ne dedi?
İyi bir şey dedim. <laughs>
<laughs> Kötü bir şey yok.
Anlamadım.
Ağlamadığına dair bir... Ya padişah ağlamadı diye tarihçi yazar mı?
Öldürdükten sonra vicdan azabı çekip ağlayamaz mı diyorlar.
Ağladı, ağlayabilir ama yazmamış hiçbir tarihçi. Ne yerli ne yabancı kaynaklarda Kanuni'nin Şehzade Mustafa'nın ölümüne ağladığına dair ben bir bilgi görmedim. Benim atladığım kaynak varsa olabilir. Ama ağlamadı diye de yazmazlar. İnsan ağlarsa ağladı diye yazarlar kitaplarda.
Şehzade Mustafa'nın yazdığı iddia edilen mektuplar İran arşivlerinde arandı mı diyorlar.
İran'ın şöyle söyleyelim. Ben İran arşivlerine gitmedim. Fakat oraya giden tarihçi arkadaşlarımızla konuştuğumuz zaman İran arşivlerinde çok fazla belgenin olmadığını söylediler. Yani bu İran'dan bizim yazışmalarımızda bizim müşahat mecmualarına vesaireye giriyor. Orada görebiliyoruz onları. Yani onun dışında yok. Yani Osmanlı'daki arşiv sistemi ve o kadar çok belge İran'da yok.